Üç tane gitti lan bunun.
<laughs> Aktarayı sopuk aktarayı sopuk. Oturasın ağıma. Lan ananı avradını.
Lan ben niye vuramıyorum, bu bana vuruyor da?
Aa!
Herkese merhaba arkadaşlar. İsro'nun yeni bir videosuna hoş geldiniz. Kardeşim bu videoda sizlerle gördüğünüz gibi Warlock'un bir kasılma aşamasını gösteriyorum. İnşallah yakında arkadaşlar Warlock efsane videoları gelecek. yüz bir olduğunda kasmaya devam edeceğiz. Siz zaten bir video sonra iki video sonra göreceksiniz kardeşim de bu char tam kırk altı gündür arkadaşlar kasılmaya çalışıyor. yüz bir olmaya çalışıyor. Gerek ben çok zaman ayırıp giremedim. Gerek kardeşim mümkün değil, tek başına dayanmıyor. Spear'da biz mahvetmiştik ama sete bak baba, artı yedi full sunluğu da dizdik. Setleri bulana kadar canım çıktı ama yok kardeşim yani olmayınca olmuyor. Char yatıyor. Yani en azından doksanlı levellerinde yatıyordu. Resmini koyarım arkadaşlar. Tam yüz otuz level sekiz tane char bağladım yani. Ona böyle bile kastım yani. Ama bana mısın demiyor tabii ki, zor kasılıyor. İyi sıra malum canım. Solo kasılmasından bir farkı yok böyle kasılmasının. Tek farkı mobları kesemiyor. Benim bu olan partileri martileri çatır çutur deviriyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Maksimum üç dört gün içinde. Şu an günde yüzde on beş falan kasıyor. Şu an günde yüzde yirmi beş otuz arası kasıyor böyle. Yani iki güne char hazır diyebilirim arkadaşlar. Bu videoyu inşallah şöyle iki güne güzel bir set falan dizer bitiririz. Ondan sonra da seri videolarımıza başlarız. Tabii ki V I P çekmeyeceğim artık. kırk altı gün dedim. on dört günü kaldı. V I P bitecek on dört gün sonra. Ve ben Warlock bir daha V I P yapmayacağım. Uzun zaman yapmam muhtemelen. Belli de olmaz. Uzun zaman dediğim hani belki bir ay yapmam. Zaten zor video çıkarttığım için hani bakarım oyundayken denk gelirsek kardeşim yapıştırırız. Videolarımızı çekeriz. Bir şekilde hallederiz. V I P de dert değil. Ama durumlar bu kardeşim. Bayağıdır sürünüyoruz. Bayağıdır uğraşıyoruz. Partinin tepeye güvenli yere koydum. Sonunda gidip her yerde de kasamıyorum. Sağ olsun kardeşim, masonum canım masonum yetişti imdadımıza. Şurada şu Magadak Power'ı bir fulle. Ondan sonra baba ne fullleyeceksin? Şu skill'leri fulle fulle fulle. Gördüğünüz gibi aşırı bir S P'miz de var. Bu çarı zor adam edeceğiz kardeşim. Bu çarı zor adam edeceğiz. yüz bir yüz on F G V'leri bizi bekler. Allah'tan zerki var çarın bayağı. iki buçuk B'de paramız var. on iki dekreleri falanları filanları şöyle güzelinden bir şeyler çözeceğimize inanıyorum kardeşim. Ve şimdilik videoyu burada bitiriyorum. üç beş on on beş gün sonra yüz bir olduğunda çarı görüşürüz. Setimizi dizip yolumuza bakacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Lan sonunda başardık. Sonunda kardeşim bu lanet çar ne oldu arkadaşlar? yüz bir level oldu. Böyle gururla yerli bir şekilde yüz bir yaptığımıza göre bunu intimizi verdik. Şimdi arkadaşlar en büyük sıkıntımız S P bu bir. Bir de bura niye kasmaya başladım? Bu niye kalabalıklaşmış lan bu oyun? Çarlar meydana çıkmış. on beş, on altı, on yediler meydanda. Bu rezalete bakar mısın kardeşim? on beş dekiler yedi yüz diyor lan. Mag işte olsa böyle olmamalıydı arkadaşlar. Bende bir şey vardı orada. Ne, ne vardı kardeşim? Ya bu çar değil lan. Diğer çardaydı o. Böyle şimdi bakacağım arkadaşlar. Şöyle bakacağız. Kendimize uygun bir şeyler. on iki degre, on üç degre olur. Legend olur. Yani varsa. Yoksa kardeşim on üç rare olur. Bak sen şunlar ne kadar düşmüş. on dört mag de fena değildir. Şimdi arkadaşlar set diyeceğiz kardeşim. yüz bir level bayağı zorladı bizi. Bildiğiniz gibi. Sonra şöyle bakayım ne bulursak kendimize göre alalım. Piyasa da biraz derinleşmiş. Bayağı bir stal gelmiş. Yani imzalar yoktu kardeş. Şimdi şöyle ucuz yollu mesela bak bu olabilir. Aklınızda tutun kardeşim. Ben bir şey almıştım bu şara sanki. Şu an tam hatırlayamadım arkadaşlar.
Şu an Eğering'in tipini görünce hatırladım. Bak şunlar çok ucuz ama Çin. Yani şu an alabilirdim onları eğer ki Avrupa olsa. Çünkü on üçte göre iş yapar. on dörtte göre diyor. Ne var lan burada on dörtte göre? Dolandırıcı mısın kardeşim lan? Hani lan on dörtte göre? Arkadaşlar ben bir setlere bakayım. Güzel bir set parçası bulursam beraber alırız. Bulamazsak bekleyeceğiz. Ama artık görevlere başlayacağız yani. Bu çara kimse durduramaz kardeşim. Silah falan vardı. Yan çar birazdan çekeriz buraya. Eksikler illa buluruz. Rarema geçmiş şeyler. Tamamladıktan sonra devam edelim. Şimdi kardeşim alacağım parçaları aldım. Bizim iki parçayı aldım arkadaşlar. Öncelikle artık şunu takacağız. Aradaki farkı şöyle göstereyim. altı bin yüz elli, birisi de beş bin otuz yedi. Yani aradaki farka bak. Bunu at depoya kardeşim. Ondan sonracıma veya ringi tak kardeşim. Bunları hepsini depoya atıp satacağız, okutacağız inşallah. Şimdi şurada bir pazar gördüm. Gözüme kestirdim. D C yememiştir herhalde. Şaka olmalı. Aynen burada. Şimdi arkadaşlar buradan mesela robe kapalı female. Şunu bir al. Legend. Doğru mudur hocam? Doğrudur hocam. Koy bakayım. Ne koydun? Yok. Yaramaz. Şurada shoulder var. Shoulder'da. Dur lan bu shoulder mıydı? Kafalık. Tamam. Lan bu da shoulder. Evet arkadaşlar yanlışlıkla çektim kardeşim. Kafalık dedim shoulder'a. Lan sonra bu shoulder mıydı derken gittim onu da çektim. Bravo kardeşim. Gece beşe kadar uyumazsanız sonu budur. Neyse sıkıntı yok, geri koyarız pazara. Burada bir tane daha pazar gördüm arkadaşlar. Şu ilerlerde. Buralar kasıyor benim bilgisayar, bir nanaylık var yani. Şu muydu? Bakayım. Burada bak güzel rareler var. Bu da iş yapar. Parçaları tamamlayamazsak. Sen ne satıyorsun hocam? Oo, rare on üçte göre yedi yüz M. Sen ne satıyordun hocam? Burada mıydı? Aynen bak. Legend kolluk. Alacağım bunu da. Başka ne var? Başka ne var? Bu da kolluk. Bu da kolluk. Abla iki parça bulabildikten kardeşim şaka gibi. Bir tanesini fazladan çektiğimizi varsayarsak iki parça. Oğlum bunlar kim lan kardeşim? Bunlar niye bana yazıyor lan? Manyak mısınız lan gece gece? Gerçi sizin orada gece mi gündüz mü bilmiyorum ama. Ben şu eksikleri rareymiş, magiçmiş kardeşim. Bir toparlayayım geleyim. Ondan sonra beraber yapacağımızı yapalım. Zaten gözüm zor geliyor gece gece kardeşim. Zor seçiyorum yoksa kayıt elli bin dakika olacak. Ben görüp seçip bakıp bulana kadar. Mesela şu Female Avrupa Chest arkadaşlar on üçte girer araya on ikiye yakın yani. Bunu da alırım kardeşim bu arada. Kaçırtmam yani. Blues var mıydı lan? Blues yok. Bunun Blues'u bir tık sıkıntı olabilir. Ama ne olacak? Rahat ol, rahatta kal. Arkadaşlar diğer eksik parçaları tamamlarken shoulder'ım kayboldu. Drop ve oğlum ben bunu yere mi attım lan yanlışlıkla? Aga ne oluyor aga? Ben bunu yere atma şansım yok. Ama drop diyor. Demek ki atmışım. Allah arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Kafam bir milyon olmuş kardeşim benim. Kafam bir milyon olmuş. Bana geldi lan. Oğlum ne oluyor lan kardeşim? Ben de oyun mu yapıyoruz arkadaşlar? Gördün mü? Niye atayım ki ne yani? Ben dedim lan nasıl attım bunu? Abi iyi sıra var ya kardeşim, böyle böyle şakalar yapmaya. Bana böyle şakalar ya bu saatte hiç yapma. Şimdi iki üç parça legend arkadaşlar. Gerisi rare. Birinde elli M buldum F B. Yani Cillop. Niye? Çünkü kardeşim adam hali hazırda ne yapmış canım? Ne yapmış çocuk adam? Şey yapmış. Alırsan getir. F B yapmış. Zaten ben onun stone'larını alsam aşağı yukarı aynı paraya gelir. Şimdi şuradan biraz fadet toplayıp Beleri'yi yüz bire çekmem lazım. Çünkü şey yapacağım. Light armor takacağım. on sekiz K yeter mi hocam? Tabii ki de yetmez. Oğlum düzgün bir şeyler çıktı lan. bir, iki, hadi sen hepsini aldım kardeşim, iyisin. Buna bakar mısın ya? Bu kadar da iki yüz çıkmazsın. doksan dokuzda kaldık. Fadet de bulamayız. Şimdi böyle kalır. İşte bizim kaderimiz bu kardeşim. O kadar da gold verdim lan. Ama fadet vardır ya. Hızla bir bakayım ben fadete. İyi para var diyorlardı kardeşim. Bu işte inanmıyordunuz lan. Al işte. Şuna bak. Nasıl S P Toplayacağım ben bu çarı. İleriki levellerde kendiliğinden toplanır kardeşim. Spear'de olduğu gibi. Şimdi Oturs nerede? Oturs, Oturs, bir daha Oturs. Ara bakayım, yetmiş M'den varmış. Bak kazık yedik arkadaşlar. Neyse şuradan bir otuz tane. Oğlum ne para verdim lan Fadet'e. Bu arada rahat bir kaç M gitti? yedi yüz M falan Fadet'e verdim. Ama atalarımız ne demiş? Vakit nakittir kardeşim. Bu arada şurada kombomu gördünüz mü bilmiyorum ama bin dört yüz, bin, bin, üç bin, iki bin gayet başarılı. Tamam, yüz bir oldu. Tamamdır kardeşim. Laga luga yapmaya gerek yok. Tak abi, sen full blue'sun. Seni de tak. Seni de tak. Bunların hepsini bir şeye çevirelim. Light Armor'a. A C C'lerin şeyine bakacağım şimdi. Seti tamamladığımıza göre silahımız da var. Artı kaç geldi bir. Şu arkadakini de bir çevireyim. Sen artı kaç geldin? Gelmedin.
Robe üç geldi, tamam. Sen kazandın kardeşim. Şunu at, şunu at, bunu at, artı bir olanı at. üç için direkt tak.
Sonraları ayarlayacağım arkadaşlar birazdan. Kolluğu tak, chest'i tak. At şunları da buraya. Tamam. üç parça A C C. Bakalım bir kardeşim. A C C çözelim. Beyler iki yüz yetmiş beş M otuz iki nokta beş otuz iki nokta iki. Değmez mi? Değmez değmez. doksanlık sun A C C'ler bayağı iyi. O zaman ring, bir tane ring lazım. O beş yüz M olan Çin arkadaşlar. Legend ama Çin. Ama bir tane ring çöz lan. Sende ne var? Rareşel Çin.
Hmm, bu ne?
Lan oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Şuna bak arkadaşlar, arka arkaya kaç kere yaktı. Geçersen adam değilsin ha. Hadi bak. Geçersen adam değilsin. Hadi bakayım. Geçme de göreyim lan. Helal olsun arkadaşlar. sekiz tane Stone'yi arka arkaya yaktı. Şimdikiler benim göz görmez oldu kardeşim. Stone'leri falan ayırt edemiyorum burada.
Ne kadar kalmış? İki tane, iki tane, tamam. Şimdi arkadaşlar.
Devil falan zaten bu çarı hiç canlandırmadık. Diğer çarın da Devil'i ölüydü herhalde. Tamam, önemli değil. Şimdiki setlerin farkına bakalım. Ondan sonra bota salacağım. Daha görevleri alır mıyız almaz mıyız? Şu an bakarız. Kafalık mesela iki yüz altmışa dört yüz on üç. Buna bakıyorum iki yüz altmışa dört yüz yirmi üç. Rare olduğu için ve daha yüz bir level olduğumuz için çok bir fark yok. Ama yüz bir levele geliştiğimiz için de çarımız gelişmiş oldu. Bu arada koluğu niye buraya attım ben? İşte uykusuzluk arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum tam olarak. Şu an gideceğiz. Bana legend bir parça göster ki ondan şey yapalım. İki parça legend var. Olur mesela. Ya da kolluktan örnek alalım. yüz doksan ikiye üç yüz beş, yüz on sekize üç yüz kırk altı. Yani arkadaşlar fena değil. En azından full blue. Oradan da avantajımız var. Şimdi Alexander North. Bir gidelim baba. Şöyle bir duruma bakalım. Bunlar nasıl yiyor, ne ediyor, ne etmiyor kardeşim. Onları bir görelim. F iki, F üç. Bunları şöyle bir basalım. Bizim doksanlık Rod'u da Cleric Rod'a çeviririz. Müsait zamanda. Şimdi bizim seti önce legend yapmamız lazım. Sonra A C C'leri legend veya rare yüz bir yapmamız lazım. F B yapmamız önemli. Gold alırız arkadaşlar. Bir iki B daha gerekirse. Böyle bir denemek istiyorum. Vurun bakayım lan kardeşim bana. bin beş yüz tamam. Gayet başarılı arkadaşlar. Bu zaten sonra bu çarı kimse yatıramaz. Şimdi bu çarı tabii ki nereye götüreceğimizi biliyorsunuz ve güzel vuruyor. Bayağı güzel vuruyor. Çok seri kasar. Şimdi ben mekana bir geçeyim arkadaşlar. Mekana geçeyim. Mekana nereye geçeyim? yüz dörtlüklere geçelim. Çok ya da dur lan. Görev var mı bakayım? E, quest.
Alexandria, the waiting.
Ne veriyorsun baba? dokuz milyon üç yüz otuz sekiz. Kardeşim görevleri biraz daha açılsın. Ondan sonra bakalım o zaman. Şimdi şuradan Örümceklere mi koysam? Örümceklere koymak daha mantıklı arkadaşlar. Şimdi şuraya koyunca hem yol uzun oluyor. Zaten dönüp duruyor yüz seksen dakikada bir. Hem de oradan giderken o, o köpekler yok mu kardeşim? O köpekler işte adamı mahvediyor. Onun için buraya bota bırakacağım. Ve bakayım bot ayarlarını da yapmam lazım. Tamam, şuraya başlatıyorum arkadaşlar botu. Başlatmadan önce şunları bir temizleyeyim de kardeşim. Sonra beni yamultmasınlar. Zıp diyorum. Baksana abi. Zaten bu çar pas özellikle olacak. Abi şimdi işte efsane olduğu zamandır kardeşim Warlock'umuzun. Daha legend dizeceğiz. Pozisyon range'i altmış yap. Botu başlat. Şimdi Legend'e dizdiğimizde daha dehşet olacak. Her level atladığımızda güçleneceğiz. Zaten biliyorsunuz. Bot başladı kardeşim. Hadi bakayım. Silahımız da artı iki legend. T D R N T ona basmayı unuttum. Sıkıntı yok. Sonra basarız. Çok güzel vuruyor çar. Artık bundan sonra makineniz. Yemin ederim var ya şu yüz bir level olana kadar kırk gün uğraştım. Yani çok lanet bir şekilde geçti. doksan yüz bir arası. Çünkü arkadaşlar böyle sola kasamadık. Ama artık dehşet bir şekilde kasacağız. Bakalım bu tek başına kassın. V I P yapmayacağım zaten. Bitince V I P bitse bile görevlerle kasacağımız için seriden kasarız. Bronza düşecek. D C yemez. D C yemediği sürece çok sıkıntı yok. Zaten ara sıra gelip video çekebiliyoruz. Evet, yavaş yavaş kasacağız artık arkadaşlar. Biz yavaştan görevlerle kasalım. Hatta zerk görevlerimizi falan yapmaya başlarız yavaştan. Onun dışında da kardeşim ilk hedefimiz neydi? Legend setimizi yapmak ve A C C seti. Ondan sonra kolay. Elime şöyle bir bizim on dört D G Spear'la takasa bir on dört D G silah bulsam çok daha iyi olur. Bakacağız. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu video kısa olabilir kardeşim ama elli günlük kırk günlük emek var bu çarın bu hale gelmesinde ki daha tam hazır değil. Parçalarımızın çoğu rare. Bir tane yetmiş altılık, iki tane doksanlık var. Halledeceğiz kardeşim. Daha F B falan bile değil. Halledeceğiz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.